Merhaba dostlar, arkadaşlar. Bugün size poşetten nasıl saksı yapılır onun tarifini yapacağım. Bunun iki tane yöntemi var. Birinci yöntem poşet ağzı yapıştırma makinesiyle yapılabiliyor. Ama bu herkesin elinde mevcut değil. Çok pahalı bir cihaz da değil ama çok da gerekmiyor. İkinci yöntem ise bizim yaptığımız yöntem, geliştirdiğimiz. Öncelikle bugün sizlere e, yirmi beşe kırk şeker poşetinden yapacağım. Aslında burada kullandığım poşetler genellikle bu şekilde siyah poşetler. Şöyle göstereyim. Altları tam bir kare şeklinde. Kare şeklinde bu saksı formuna girmiş bir poşet. Bu poşetin altlarına delikler açarak, makro delikler açarak bunun içindeki sebze veya mantarın tabandan nemlendirmesini sağlamış oluyoruz. Şimdi poşetlerimizi, bunlar altı düz poşet. Düz poşetimizi, e, düz poşetimizin şuralarına kulakçık haline getiriyoruz. Bunlar yirmi beş olduğu için bunun çevresi elli santim. Dolayısıyla tabana yapacağımız kare on iki buçuk santim, on iki buçuk santim, on iki buçuk santim şeklinde yapacağız. Önce bu düz şekle getiriyoruz bunu. Bu şekilde kulakları, kulaklar oluşturuyoruz iki tane. Bu oluşturduğumuz kulakları şurada kendimize bir mastar çizdik. Şuraya, şurası on iki buçuk santim bir mastar. Şu kulağın birini buraya getiriyoruz. Ölçülü bir şekilde, geometrik ölçülü bir şekilde. Sonra getirdikten sonra bunu buradan kesim yapacağız. Şöyle ayarlıyoruz. Sonra buradan şöyle cetvelle bize lazım olan cetvel, işte çakmak e, ve falçata. Sonra şuradan şu şekilde kesim yapıyoruz. Şöyle kesimi yaptıktan sonra şu parçayı atıyoruz. Şimdi şu şekilde camın, bir cam kullanıyoruz zaten tabanda. Camın kenarına bu kestiğimiz yeri dayayıp buraya da cetveli, cetvelle camın arasına poşetin kestiğimiz yerini sıkıştırıp şuradan çakmakla bunun üstünü bir nevi şu şekilde eriterek birbirine yapışmasını sağlıyoruz. Sonra da bu, bu kenar yapışmış oluyor. Şöyle. Şimdi bunu şu şekilde de gösteririm. Bu kenarda aynı şekilde yapıştırıyoruz. Şurada yapışmış hali var. Şu şekli alıyor. Şimdi bunu neden bu şekilde yapıyoruz biz? Poşetler e, genellikle ya düzdür ya da körüklüdür. Körüklü poşetlerde körük katları iki tane olduğu için biz genelde bizim yapacağımız bütün üretim modellerinde tabandan sulama üretim modelini e, geliştirdik biz. Tabandan sulanıyor, yukarıdan sulanmıyor. Sebzeler de tabandan sulanıyor. E, mantar da tabandan sulanıyor. O yüzden bu tabanın çok düz olması lazım ki burada deliklerden rahatlıkla su alabilsin. Gelecek videolarda e, bunu net bir şekilde göstereceğiz. Teşekkür ederim.